Şehrimizdeki devlet hastanesi ile ilgili süreç hakkındaki gelişmeleri ve beklentileri sizlerle paylaşacak. Onun dışında basın açıklamamıza bugün eşlik eden kıymetli Karesi İlçe Başkanımız, değerli Altı İlçe Başkan Vekilimiz, İl Kadın Kolları Başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, il ilçe yöneticilerimiz, partimize gönül vermiş değerli yol arkadaşlarımız. Sizler de hoş geldiniz basın açıklamasına. Ben sözü vekilimize bırakıyorum. Sayın Vekilim, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli basın mensupları, değerli parti yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkanımız da söylediği üzere geçtiğimiz haftalarda Balıkesir merkezinde bulunan devlet hastanemizle ilgili bir basın açıklamamız olacak. Tabii uzun zamandan bu yana dile getiriyoruz. Meclise girdiğimizden itibaren Balıkesir Devlet Hastanesi'nin ek binasının yapılması konusunda bakanlıkla yoğun şekilde temaslarımız oldu. Geçtiğimiz haftalarda Sayın İl Sağlık Müdürü, İl Sağlık Müdürü ve AK Partili yetkililerden efendim Devlet Hastanesi'nin projesinin bakanlık tarafından onaylandığına dair bir açıklama oldu. Tabii şöyle bir özelliği var hastanemizin. Hastanemiz Balıkesir'imizin en eski hastanesi. 1896 yılından bu yana hizmet veriyor. Yani 100 yıl aşkın zamandır Balıkesir halkının hizmetinde olan bir hastane. Ve şu anki binasında da 1954 yılından itibaren hizmet veriyor. Yani 80 yıla yakın zamandır da aynı binada hizmet veren bir hastaneyle karşı karşıyayız. Yani pek çoğumuz o hastaneden hizmet almışızdır. Efendim çocuklarımız o hastanede dünyaya geldi. Annemizi babamızı oralarda kaybettik. Yani Balıkesir halkının zihninde çok özel, müstesna yeri olan bir hastane. Ben de bu hastanede çeyrek asıra yakın bir zaman hizmet verdim. Gerçekten kadrosu, hekim kadrosu, tüm sağlık çalışanlarıyla tüm Türkiye'ye örnek olan bir hastane. Maalesef 2017 yılında şehir hastanesinin açılması gerekçesiyle bu hastane Türkiye'de belki tektir örnek olarak geriletildi. Yani A2 sınıfı bir hastaneden B sınıfı bir hastaneye düşürüldü. Yani bunun anlamı şudur: İl Devlet Hastanesi'nden tıpkı bir ilçe devlet hastanesi statüsüne düşürüldü. Yani Kepsut Devlet Hastanesi, Dursun Bey Devlet Hastanesi neyse Balıkesir merkezdeki devlet hastanesi de odur. Ve 650 yataklı iken önce 260'a düşürüldü. Daha sonra tabii ihtiyaçtan dolayı da 400 yatağa tekrar çıkartılmak durumunda kalındı. Ama bu esnada açık kalp ameliyatı daha yapılan hastanedeki anjiyo üniteleri alındı, şehir hastanesine taşındı. Gastroenteroloji, hematoloji, onkoloji gibi pek çok özellikli birimlerde kapatıldı. Üçüncü basamak yoğun bakım kapatıldı. Efendim hemodiyaliz kapatıldı, cihazları bodruma konuldu.
Yani kapatılan hastaneler oldu Türkiye çapında şehir hastaneleri açılırken ama geriletilen bir hastane sadece Balıkesir Devlet Hastanesi. Bu da bir acıdır. Yani bir hastanenin sağlık kurumunun hizmet verir noktasından geriye düşürülmesi bir vatana ihanettir açıkçası. Vatana ihanettir. Şu anda devlet hastanemiz açıkçası eskisine göre bir hayli güç kaybetmiş ve bir sağlık ocağı statüsünde hizmet vermek durumundadır. Ve hekim sayısı 2017'de 134 tane hekim varken şu anda 90 küsur hekim hizmet vermektedir ve yoğun şekilde de hekimler bu hastaneden uzaklaşmaktadır. Tabii sıklıkla yaklaşık 5 yıldır ben de bu hastanenin ek binası olması ve tekrar A2 sınıfı hastane seviyesine yükseltilmesi konusunu dile getiriyorum. Efendim projenin onaylandığı, evet, bunu zaten Plan Bütçe Komisyonu döneminde Sayın Sağlık Bakanı'na ilettik. Bize verdiği cevap Mart 2022 tarihinde proje ihalesini tamamlayacağız demişti. Ama Mart geçti ama Ağustos'a geldik. Sadece sözlü bir proje onayından bahsediliyor. Ama herhangi bir bütçe ayrılması veyahut da yapım ihalesi ne zaman başlanacak, ne zaman bitecek bu konuda bir bilgi yok. Şimdi geçtiğimiz yıl bu hastanemiz için ayrılan bütçe, şöyle söyleyeceğim ben size, 2022 yılı bütçesinde 531 milyon liralık bir bütçe, yani yatırım bütçesi olarak hesaplanmıştı. Yani 400 yataklı hastaneyi AKP iktidarı diyor ki biz 2022 yılında 531 milyona yapacağız. Peki 531 milyona yapacaksınız, ne kadar para ayırdınız? Buna da yaklaşık olarak 8,5 milyon lira bir para ayrıldı. Yani tüm yatırım bedelinin %1,5'u. Siz projeyi istediğiniz kadar onaylayın. Bütçe olmadıktan sonra, para olmadıktan sonra bu hastaneyi yapmanız mümkün değil. Bizim hiç halkı kandırmaya gerek yok. Balıkesir halkını bu şekilde bekletmeye gerek yok. Şu anda bakanlık bütçe projeyi onaylamış olsa dahi bu hastaneyi yapacak bütçe şu anda tahsil edilmiş değil. Buradan AKP'li milletvekillerine ve AKP yetkililerine sesleniyorum. Özellikle bir AKP yetkilisi yaklaşık 2 yıl önce demişti ki 18 ayda biz o hastaneyi yapacağız demişti. 18 ay çoktan doldu. Halen hiçbir şey yok ortada. Sonuç itibariyle sadece kağıt üzerinde bilgisayar çizimiyle hastanenin efendim binası şu kadar olacak, şu kadar katlı olacak diyerek vatandaşı oyalamanın anlamı yok. Ben buradan soruyorum. Bu hastaneyi yapacak bütçe şu an elinizde var mı yok mu? Şu an Balıkesir Devlet Hastanesi'nin yapabilecek bütçe şu anda yok.
Ve dediğim gibi 531 milyon liralık bir yatırım bedelinin sadece 8,5 milyon lirası alınmış durumda. Yani 1,5'u, yani bu süratle olursa 60 yıl sonra bitebilecek bir hastane diye daha önce de söylemiştik. Dolayısıyla bizim beklentimiz şudur: Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve Balıkesir halkı olarak onların tabii isteklerini dile getiriyoruz burada. Bir an önce tüm yatırım bedelinin tahsil edilerek bu hastane inşaatına başlanmasıdır. Şu anda burayı yapacak bir bütçe söz konusu değildir, yoktur. Bizim AKP'li yetkililerden, iktidar yetkililerinden, bakanlık yetkililerinden beklediğimiz hastaneyi yapacak bütçenin Balıkesir'e tahsil edilmesidir. Bunu gözden kaçırmamalarını diliyorum. Diğer bir noktada şu, yine devlet hastanesiyle ilgili. Efendim tabii tüm Balıkesir halkı şöyle biliyor. Balıkesir Devlet Hastanesi'ne girdiğiniz zaman karşıda gördüğünüz B blok dediğimiz eski bina olarak adlandırdığımız bina modern cumhuriyet yapısı tarzında bir mimariye sahiptir. Ve Balıkesir Mimarlar Odamız da dahil olmak üzere pek çok sivil toplum kuruluşu bu binanın anıtsal değeri olması sebebiyle tescil edilmesini talep etmişlerdir. Balıkesir Anıtlar Kurulu bunu reddetmiş. Daha sonra Kültür Bakanlığı nezdinde Anıtlar Yüksek Kurulu'na başvurulmuş ve bu binanın tescil edilmesi konusunda oradan da yine red alınmış ve şu anda Balıkesir Devlet Hastanesi'nin tarihi binasının tescillenmesi konusu Danıştay'da dava aşamasındadır. Yani yıkım ihalesinden bahsediliyor ama dava aşamasında, Danıştay'daki dava aşamasındaki bir anıtsal yapıdan bahsediyoruz. Şimdi şöyle ifade edeceğim ben size. Sıklıkla tabii çalıştığım hastaneyi ziyaret ediyorum. Oradaki hekim arkadaşlar olsun, efendim, etraftaki esnaf, vatandaşlar ve Balıkesir halkı genel olarak Balıkesir Devlet Hastanesi o B blok dediğimiz eski binasının efendim anıtsal bir değeri olduğu ve yıkılamayacağı kanaati var. Fakat reel olarak baktığımız zaman şu an anıtsal değeri tescillenmiş değil. Dolayısıyla da yıkılabilir. Ama Balıkesir halkının isteği şu. Biz yıllardır bu hastaneden hizmet aldık. Çoluğumuz, çocuğumuz, anamız, babamız bu hastanede yattı. Efendim tedavilerin oldu, ameliyatların oldu. Bu bina şehrin kendi öz yapısıyla iç içe geçmiş, yani şehre bir kimlik kazandıran bir bina. Balıkesir Devlet Hastanesi'nin o B blok dediğimiz eski sütunlu Cumhuriyet dönemi mimariye sahip olan yapısı. Ve Balıkesir halkı o binanın korunmasını talep ediyor ve böyle bir istekleri var. Elbette yeni hastane yapılsın ama yeni hastane yapılırken o eski mimari, Balıkesir halkın hafızasındaki o bina kalsın ve onun arka kısmına da bu bina yapılabilir. Talebimiz budur.
Ki bu talebi ben de bir Balıkesir Milletvekili olarak Plan Bütçe Komisyonu'nda hem Kültür Bakanlığı'na ilettim, hem de Sağlık Bakanlığı'na da bunu ilettim. Her ikisine de inceleyeceklerini söylediler. Ama çok büyük hata olur açıkçası. Bu binanın yıkılması Balıkesir'in kent kimliği açısından çok büyük bir kayıp olacaktır. Eski binanın korunarak yeni hastanenin arka kısmında bir hayli alanı vardır. Oraya yapılması herkes açısından çok elverişli, olumlu olacaktır ki Balıkesir halkının da isteği ve temennisi budur. Ben de bu konuda yetkililere tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu konuda hem Vali Bey'le hem de Sağlık Müdürlüğü'yle de daha önce görüşmelerim olmuştu. Dediğim gibi o bina şu anda Danıştay'da davalıktır. Daha dava sonuçlanmamıştır. Yıkılması da Balıkesir açısından büyük kayıp olacaktır. Elbette hastane yapılsın ama hatıralarımızı ve yıkmadan o binayı yapmak mümkündür ve birlikte bunu iç içe yapabiliriz. Ben bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Efendim diğer bir konu, biraz önce bütçeyle ilgili söylemiştim. Yani bütçesi yok bu hastanenin. Tamam, proje onaylandı. O çok fazla ayrıntısı yok onun açıkçası. Zaten standart Türkiye'de efendim işte 300 yataklı hastane projesi var. 500 yataklı, 700 yataklı, hemen oradan projeyi çıkartıp veriyorsunuz. Orada pek bir sorun yok ama asıl parayı bulmak problem. Tabii Balıkesir'de şöyle bir dengesizlik var. Ya bir merkezde bir havaalanı terminali yaptık. Havaalanı var. Para harcadık. Uçak yok. Devlet hastanesine ihtiyacımız var. Burada da para yok. Yani parayı gereksiz yere kullanmayacağımız bir yere harcamış durumdayız Balıkesir halkı olarak. Ve şu anda merkezdeki havalimanına da dün itibariyle benim bilgim oldu. <clears throat> Efendim işte bir taşıma servis, personel servisle ilgili bir ihale düzenlenmesi söz konusu. Tabii daha önce de efendim elektrik ihalesi yapıldı. Efendim işte ot ihalesi yapıldı. Şimdi personel servis ihalesi yapılıyor. Ama bizim beklediğimiz haber o değil. Biz tarifeli uçak seferi bekliyoruz bu havaalanına. Ve yaklaşık 2,5 yıl aşkın zamandır bir uçak dahi gelmiş değil. 99 tane personel olduğu bildirildi bize bakanlık tarafından. Ben de bizzat 2 yıl aşkın süre önce ziyaret ettim. Efendim tüm müştemilatı, itfaiyesine varana kadar, bagaj bantlarına varana kadar, ekranlarına, güvenlik kapılarına varana kadar her şey hazır ama bir tek uçak yok. Ve 2019 yılında bu terminal binası için 76 milyon lira para harcadık. Küsuratı söylemiyorum. Eğer bu 76 milyon lirayı 2019 yılında bu havaalanının terminaline değil de Balıkesir Devlet Hastanesi'ne harcamış olsaydık, 2019 yılındaki Devlet Hastanesi'nin maliyeti 93 milyondu. Hastanenin büyük kısmını yapmış olacaktık.
Dolayısıyla burada bir plansızlık, programsızlık, ihtiyaç önceliği gözetilmeden yapılan bir harcama söz konusu ve Balıkesir Havalimanı'nın da bu şekilde Türkiye'nin gündemine gelmesi açıkçası bizler için üzücü. Çünkü tıpkı Zafer Havalimanı'ndaki olduğu gibi boşa giden bir yatırım olarak karşımızda duruyor ve bu da bizi üzüyor. Biz istiyoruz ki Balıkesir halkı olarak, yani buraya bir harcama yapıldı. Bu harcama boşa gitmesin ve buraya bir an önce uçak seferi yapılsın ve AKP'li yetkilileri, iktidar yetkililerinin de özellikle bu konuya eğilmelerini, bu konuya hassasiyet göstermelerini ben hasreten istiyorum Balıkesir halkı adına. Hani farklı bir takım söylemler oluyor Balıkesir'de <clears throat> iktidar mensubu milletvekilleri tarafından ama asıl olan Balıkesirli'ye, Balıkesir halkına ve milletimize hizmet etmektir. Burada çok zengin bir ülke değiliz. Bir para harcanmış. Keşke bu harcanan para karşılığında bir hizmet alabilmiş olsaydık. Şu anda bakınız yine birçok harcama yapıyoruz. Personel servis için ihaleye çıkacağız. Şimdi oraya da yine harcama yapacağız. Ama ortada uçak seferi yok, uçak yok. Dolayısıyla bir an önce buraya uçak seferi yapılması konusunda da eğilmelerini ben istiyorum ve talep ediyorum Balıkesir halkı adına. Diğer bir konu da yine gündemimizde efendim işte Burhaniye'deki Zeytin Rock Festivali'nin bu kaymakamlık tarafından iptal edilmiş olması. Tabii daha önce bu rock festivalleri yapıldı bölgemizde ve herhangi bir kayda değer bir sıkıntı yaşanmadı. Yani efendim bir takım işte adli olaylar oluyormuş gibi gerekçeler var ama sonuç itibariyle böyle bir şey olduğu takdirde bunu engelleyecek Türkiye'nin gücü ve kolluk kuvvetleri elbette vardır. Bizler gençlerimize özgür ortamda müzik dinlemelerini sağlamakla görevliyiz. Yani giderek özgürlük alanlarının kısıtlanması inanın dünyada da Türkiye bakış açısını çok olumsuz etkiliyor. Yani bu yasakçı zihniyetle bir yere varmamız mümkün değil. Gençlerimiz, tertemiz gençlerimiz yani aylar öncesinden biletlerini almışlar. Bu festival için hazırlıklarını yapmışlar. Yani onlar da bu konuda hayal kırıklığı içindeler. Bizler istiyoruz ki gençlerimiz özgür şekilde bu şekilde festivallere katılsınlar. Eğer herhangi bir olumsuzluk olduğu takdirde elbette ki devletimizin gücü buna yetecektir. Yani bu şekilde yasaklamakla bir yere varamayız. Keza AKP iktidarı da iktidara gelirken 2003 yılında şöyle demişti. Efendim bizler 3 şeyle mücadele edeceğiz. İşte yasaklar, yolsuzluk ve yoksullukla mücadele edeceğiz dedi. Fakat gördüğümüz kadarıyla bu 3 şey giderek katlanarak artmış. Yoksulluk zaten had safhada. Yolsuzluklar keza öyle. Her gün bir yolsuzluk açıklıyoruz.
Efendim yasaklar da her geçen gün katlanarak artıyor. Yani müzik dinleme yasağı var Türkiye'de. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Yani yabancılara bunu anlatamıyorsunuz açıkçası. Yani saat 1'den sonra müzik dinleme yasak Türkiye'de. Böyle bir şey olabilir mi? Veyahut da işte bu şekilde rock konserleri, bakıyorsunuz başka ülkelerin başbakanları, yetkilileri, bakanları festivale giderken biz burada çocuklarımıza yasaklıyoruz. Yani bu yasaklayarak Türkiye'yi hiçbir yere götüremeyiz ve dünyadan kopartırız. Bunun da tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz. Vatandaşlarımızın da genel talebi zaten bu yasakların olmaması yönündedir. Ben efendim hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Soru varsa cevaplamak isterim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın.